Arkadaşlar merhabalar. Yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 3. sınıflar 1. dönem İngilizce dersi My Family yani Benim Ailem isimli ünite ile karşınızdayız. Bu ünite içerisinde aile üyelerimizi öğreneceğiz. Kelimeleri ve ifadelerimizi öğreneceğiz. He is, she is. Ailemizde tanıttığımız kişilere göre he ve she zamirlerini göreceğiz. S takısı yani Türkçedeki nın, nin, Ahmet'in, Ali'nin der gibi S takısını şöyle bir gözden geçireceğiz. Benim anlamına gelen my kelimesini öğreneceğiz. This is ve that is arasındaki farkı ve kullanımını öğreneceğiz. Bir de bir kişinin kim olduğunu who is she veya who is he şeklinde soru şeklinde göreceğiz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk önce kelimelerimizi sizler için hazırladım. İngilizcesi, okunuşu ve anlamı şeklinde, okunuşunda sıkıntı çekenler için daha da kolay olacaktır. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Family, aile. Family members, aile üyeleri. Grandfather veya bunun kısaltılmış hali grandpa. Bu ünitede de geçiyor veya herhangi bir yerde karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Grandfather veya grandpa, büyük baba. Grandmother veya grandma, büyük anne. Father, dad, daddy. Bunları değişik yerlerde duyuyoruz. Ünitede de geçiyor çünkü. Bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Üçü de baba demek. Father, dad veya daddy. Aynı şekilde mother, mom. Bakın mom ve mum şeklinde yazılışları da var. Değişiyor çünkü. Ve mommy. Bunların hepsi yine anne demek. Uncle, amca, dayı, enişte. Babamız ve dedemiz haricindeki sülaledeki erkekler için kullanabiliriz. Amcamız için, dayımız için veya eniştemiz için kullanabiliriz uncle'ı. Aunt aynı şekilde sülalede anneanne, babaanne ve anneden başka büyük kadınlar için, bayanlar için kullanabiliriz. Hala, teyze ve yenge şeklinde ifadesi var. Aunt'un karşılığı var. Brother ve bro görüyorsunuz yine erkek kardeş, bu kısaltılmış hali. Sister, kız kardeş. Son, erkek evlat. Yani oğlumuz diyoruz ya, işte oğul anlamında erkek evlat. Daughter, kız evlat. Nephew, erkek yeğen. Niece, kız yeğen. Cousin, cousin dikkat edin. Cousin burada şurayı bir düzeltelim arkadaşlar. Doğrusu şu şekilde olacak. Cousin. Orada bir harf hatası var şurada. O eksilmiş. Cousin, kuzen demek. Amca çocuklarımız, teyze çocuklarımız, hepimiz birbirimizin kuzeni oluyoruz. Grandson veya grandsister, erkek veya kız torun demek. Parent da anne baba, ebeveyn demek. Bu ünite içerisinde geçen kelimeler arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz.
Ünitemize. Şimdi ifadeler ve kelimeleri verdikten sonra, aile üyelerini tanıttıktan sonra konu içerisinde geçecek ufak tefek minik konucuklar var. Ayrı ayrı madde madde onları sizler için ayırdım ve örnekleriyle birlikte anlatmaya çalıştım. Hemen bakalım. İlk konumuz aile üyelerinden bahsederken söz konusu kişi erkek ise o demek için he kelimesini kullanacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz he erkekler için o demekti. Hemen bakalım. He is my brother. Arkasına mutlaka erkek birini kastetmeliyiz. O benim erkek kardeşimdir. He is my uncle. O benim amcamdır. He is my grandfather. O benim büyük babamdır gibi ailemizde bulunan erkekleri he is ile ifade edeceğiz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Hemen bir benzeri aşağıda ama bu sefer bayanları kastedeceğiz. Eğer bahsettiğimiz kişi bayan ise yine o anlamına gelen, o demek için işte o benim annemdir, o benim kız kardeşimdir, o benim teyzemdir demek için bu sefer she kelimesini kullanacağız. She is. Biraz önce he is kullanmıştık erkekler için. Şimdi bayanlar için she is'i kullanacağız. Hemen örneğine bakalım. She is my sister. Hem she ile ifade ediyorum hem de arkasından gelen kişinin bir bayan olduğunu görüyoruz arkadaşlar. She is my sister. O benim kız kardeşimdir. She is my mother. O benim annemdir. Hem she'den anlıyoruz kadınlar için kullanıldığını hem de arkasından gelen kişinin bir bayan olduğunu görmüş olduk örneğimizde. Devam edelim. Eğer başkasının ailesinden bahsediyorsak, yani kendi ailemizden değil de bir başkasının ailesinden bahsediyorsak, kişi isminin arkasına s takısı getireceğiz virgülle keserek arkadaşlar. Örneklerde de görüyorsunuz o kişinin adından virgülle s takısını keserek aynı Türkçedeki gibi kelimeye nın nin anlamı eklemiş olacağız arkadaşlar. Ahmet'in, Furkan'ın, Ali'nin, Hakan'ın der gibi. Bakın burada he is de diyebiliriz, she is de diyebiliriz. Tanıttığımız kişiye göre. Eğer tanıttığımız kişi bir erkekse diyelim he is Ahmet's father desem o Ahmet'in babası da olur. Ama erkek veya kadın olduğunu vurgulamak istemiyorsak this is dememiz gerekiyor arkadaşlar. This is Türkçe'de karşılığı bu demek. Bu Ahmet'in babasıdır. Bu Ahmet'in kız kardeşidir. Bu Ahmet'in annesidir der gibi. Önemli olan şuradaki S takısının İsmin arkasına virgülle kesilmiş olarak, daha doğrusu ayrılmış olarak gelmesine dikkat ediyoruz. Yani şu this is'i görmezsek Ahmet's father dersem Ahmet'in babası, Furkan's brother dersem Furkan'ın kardeşi, erkek kardeşi anlamı var. Ama this is bir başka kişiyi tanıtırken cinsiyetine bakılmaksızın bu Ahmet'in babasıdır, bu Ahmet'in annesidir, bu Ahmet'in teyzesidir gibi istediğimiz kişiyi bu şekilde tanıtabiliyoruz. Yeter ki Ahmet'in, Furkan'ın, Ali'nin, Veli'nin demeyi S takısıyla ayırarak söyleyebilelim arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer konuya. Burada da yine bir minik farklı bir konucuk. Bir kişinin kim olduğunu sormak için aşağıdaki soru yapılarını kullanıyoruz arkadaşlar. Kim? Merak ettiğimiz, tanımak istediğimiz bir kişi için. Bakın yine cinsiyetine dikkat ederek. Eğer bir erkeği bahsediyorsak, bunun kim olduğunu soracaksak who is he? Bir erkeği kastediyorum. O kimdir? Bir bayanı kastediyorsam who is she? Yine o kimdir ama he'den veya she'den ayırıyoruz bunu kimin için sorduğumuzu anlamak adına. Who is this dediğim zaman da yanımızda biri var. Üçüncü, dördüncü bir kişi var. Kız veya erkek olduğunu fark etmeksizin bu kimdir diye sorduğumuz zaman yanımızdaysa this kelimesini kullanacağız. Çünkü this ve that'in tek farkı bu zaten. This yanımızdaki tek bir kişi, that ise uzaktaki tek bir kişinin kim olduğunu sormak için kullanacağız. Farkı bu. Who is this? Bu kim? Yanımızdaki üçüncü bir adamdan bahsediyoruz. Bu kimdir? Eğer uzakta bir kişi varsa who is that? O kimdir veya şu kimdir anlamına gelen soru yapıları bunlar arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Peki bunlara cevap verirken ne yapacağız? Şöyle iki ekranı birden göstermeye çalışalım. Eğer cevap verirken, eğer bahsettiğimiz kişi who is he diye sorulmuşsa cevabı he is ile başlayacak. Çünkü is he ile soruyorsam cevap he is diye başlayacak. Bir erkekten bahsedin. He is my father veya he is Ahmet's father gibi. O benim babam, o Ahmet'in babası gibi cevabımız olacak. Who is she diye sorulduğu zaman she is ile başlayıp she is Ahmet's mother, she is Mehmet's sister gibi. Yine o kişiyi tanıtacağız she is ile başlayarak ama cinsiyetini vurgulamak istemiyorsak bu kimdir diye bir soru sorulduğu zaman işte bu Ahmet'tir, bu Mehmet'tir gibi. This is Ahmet, this is Hakan, this is Ali gibi isimler koyabiliriz. Ama uzaktaki bir kişiyi kastediliyorsa o kimdir, şu kimdir diye sorulduğu zaman yine that is diye, is that diye sorarken that is diye cevap verip arkasına ismini eklememiz yetecektir.
That is Ahmet, that is Ali, that is Ayşe, that is Elif gibi yine cinsiyeti vurgulanmaksızın bu şekilde soru ve cevabı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sorular soruyoruz. Cevapları da bu şekilde söyleyerek ailemizi tanıtmış oluyoruz. Bunlarla ilgili örneklerimiz var. Onlara da şöyle bir bakalım. Examples yani örnekler başlığında who is he diye sormuşuz. O kimdir? Belli ki bir erkeği soruyoruz. O kimdir diye sormuşum çünkü he'den anladım. Cevap veren kişi de bir erkekten bahsetmeli. He is, is he ile sormuştuk ya, yukarıdaki açıklamaya bakın. He is diye cevap verdim ve arkasına benim annem, benim kız kardeşim diyemeyiz. Dikkat edin, bir erkekten bahsediyoruz. He is my father, my brother, my uncle, my grandfather gibi bir erkek gelmeli. O kişinin erkek olduğunu anlayalım diye. Diğerine bakalım. Who is this? Bu kim? Yanımızda biri var. Belli ki tanımıyorum. Soracağım. Who is this? Bu kimdir? Cevap veren kişi de yine is this'le sorduğumuz için this is'le cevap verecek. Bu işte benim arkadaşımdır, benim kardeşimdir, benim annemdir, benim babamdır diyebileceğimiz gibi Hakan'ın kuzenidir, Hakan'ın babasıdır, Hakan'ın amcasıdır, Hakan'ın yeğenidir, Hakan'ın kuzenidir vesaire. İstediğimiz şekilde o kişinin kim olduğunu, eğer Hakan, Ali, Veli gibi birinin bir yakınıysa şu S takısını ayırmayı unutmayın. Biraz önce bahsetmiştik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Özellikle şu this ve that konusunu biraz daha irdeleyelim istedim. Çünkü aile üyelerini soru sormayı ve cevap vermeyi kısaca sizlere bahsettim. Şimdi de this is ve that is arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, this is bu kalıp ile yanımızdaki bir kişinin kim olduğunu belirtiriz. Bakın, yanımızdaki bir kişi olacak. Yanımızda, uzakta değil. Bu benim nokta nokta noktamdır. Bu benim amcamdır, dayımdır, kardeşimdir, arkadaşımdır vesaire. Bakın örneklere. This is, this is, this is, this is. Hep this is ile başlamışım çünkü yanımdaki bir kişiden bahsediyorum. This is my sister. Bu benim kız kardeşimdir. This is Faruk's. Bakın S takısına dikkat edin. Virgülle ayrılmış. Burada da ayrılmış. Çünkü ayırma anlamını biraz önce anlatmıştım. Bu Faruk'un babasıdır. Bu Faruk'un babasıdır. This is Hakan's grandpa. Grandpa neydi? Grandfather'ın, büyük babanın kısaltılmış hali. Konuşma dilindeki hali. Bu Hakan'ın büyük babasıdır veya dedesidir şeklinde söyleyebiliyoruz. Ve unutmayın, this'le ifade edeceğimiz, tanıtacağımız kişi yanımızda, yakınımızda olmalı arkadaşlar. Birazdan that'e geçeceğim. Orada da tek farkı uzakta olması gerektiğini unutmayalım. Bakın burada da yine açıklamamız var. That is blah blah. Bu kalıp ile uzaktaki bir kişinin kim olduğunu belirtiyoruz. This is ile yanımızdaki bir kişi, that is ile uzaktaki bir kişinin kim olduğunu tanıtacağız. Aynı mantıkla devam ediyoruz.
Who is that diye soruldu bize. Biraz önce sorularda göstermiştim ya. O kimdir? Cevabı is that diye sorduğum zaman that is ile cevap vereceğiz. That is my dad. O benim babamdır. Yani oraya o veya şu iki anlamada geliyor. Bunu istediğinizi seçebilirsiniz. That is Ahmet's bro. O Ahmet'in kardeşidir. That is my sister. O benim kız kardeşimdir. Ama dikkat edin, buradaki görsel bizim için ipucu. O diyoruz, uzaktaki bir kişiden bahsediyoruz. Yanımızda olsaydı, hemen şurada bir kız olsaydı this is, this is, this is de ifade edecektik ama that is uzaktaki bir kişinin kim olduğunu anlatmak için kullanılır. Bunu ikisinin arasındaki fark bu arkadaşlar. This is ve that is'in farkı bu. Burada ve oradaki kişileri anlatmak için. Şimdi my family, aile üyelerimizi aile ağacımızda bir görelim. Çünkü ünite içerisinde biz bunları defterlerimize de çiziyorduk. Burada da sizin için bir çizim yapalım. Kim kimdir? Görsel olarak da görün. Ailenin başı, büyükleri büyük annemiz ve büyük babamızdır. Neydi büyük annemiz? Grandmother şeklinde söylüyoruz. Grandmother. Dedemiz veya büyük babamız kimdi? Yine grand'la başlıyoruz. Grandfather. Bunların ben kısaltılmışını kelimenin baştaki kelime listesinde söylemiştim. Oraya bir göz atabilirsiniz yeniden. Gelelim şimdi büyük anne ve büyük babanın çocukları. Tabii ki çocuğu olacak, gelini olacak, damatı olacak. Onları biraz da onlardan bahsedelim. Arkadaşlar bunlar bu yukarıdaki ailenin çocukları olsun. Dolayısıyla baba, father, tabi babanın eşi de annemiz, mother şeklinde görselde görmüş olalım. Peki yan taraftaki kişiler kim? Tabii ki bizim babamızın kardeşi ve diğeri de yengemiz olacak. Biz amca, dayı, enişteye ne demiştik? Uncle. Peki yenge, hala ve teyzeye ne demiştik? Aunt. Bu şekilde görsellerle daha da pekiştirelim arkadaşlar. Gelelim şimdi biraz da çocuklara ve varsa kuzenimize biraz da dokunalım. Bakalım kimmiş bunlar. Peki burada aileyi anlatan diyelim şu kız olsun. Bu kız veya şu erkek olsun veya bu olsun. Şimdi ortadaki kişi genellikle böyle aile ağaçlarında ortadaki kişi me diye geçer arkadaşlar. Me ben demek. Yani ailemi tanıtan kişi benim. Bu sol taraftaki kim? Benim kız kardeşim, sister. Bu kim? Bu da benim erkek kardeşim. Tabii ki brother şeklinde listelemiştik. Ama aile ağacı üzerinde görürsek bu kişi benim, sister kız kardeşim, brother erkek kardeşim ve burada biri daha var. Amcamızın çocuğu. Kimdi o? Amca çocukları, teyze çocukları bizim kuzenimizdi. O da Cousin şeklinde onun da aile ağacındaki yerini şöylelikle bir daha görmüş olalım arkadaşlar. Dede ve nineyle başladık. Anne babayla devam ettik. Amca ve yengemizi yazdık. Arkasına kendi aile bireylerini, kardeşlerimizi yazdık ve bir de kuzenimizi aile ağacına eklemiş olduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine aile üyelerini öğrenme adına bir başka etkinlik. Burada da Unscramble the words, yani kelimeleri yeniden düzenleyin demek. Burası artık test kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Test kısmında kelimeleri şöyle bir düzenleyelim. Bakalım, ben size aile üyeleri kelimelerin isimlerini karışık verdim. Doğruları neymiş? Hem yazılışlarını öğrenelim hem de tekrar etmiş olalım. Burada değişik harfler veriliyor. Bunun doğru hali mother. Bir sonrakine bakalım arkadaşlar. Bir sonrakinde ne var? Tahmin edebildiğiniz bir şey var mı? Evet. Uncle. Bir sonrakine bakalım. Grand. Tahmin edelim. Grandmother. Bir sonrakine bakalım. Bir sonraki aunt. Peki bir sonrakine bakalım. Father. Bir sonrakine bakalım. Yine grandlı bir şey. Çünkü G'ler biraz uzun bir kelime. Grandlı bir şey. Ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki grandfather. Grandfather kimdi? Bizim büyük babamız. İsterse annemizin babası olsun, isterse babamızın babası büyük baba olarak geçer. Dolayısıyla grandfather diyoruz her ikisine. Bir diğerine bakalım. Sister, kız kardeşimiz. Bir diğerine bakalım. Cousin, kuzenimiz. Ve son karıştırılmış harflere bakalım. Orada da arkadaşlar erkek kardeşimiz anlamına gelen brother vardı. Onu da düzgün haliyle yazmış olalım. İşte bu kadar basit. Verilen karışık harfleri biz düzgün hale getirdik. Gelelim şimdi bir başka örneğe. Burada bir aile tablosu var. Ailede kimin kim olduğu belli. İsimleri belli. Biz burada anne kim, baba kim, kardeş kim, büyük baba kim, bunları tespit etmeye çalışacağız. Çünkü hepsinin başında isimleri var. Ve burada da me dediğimiz, yani şöyle yine göstereyim, biraz önce bahsetmiştim. Ben. Yani bu benim ailem ve konuşan kişi şu çocuk olsun, böyle düşünün. Şimdi kardeşin, erkek kardeşin Alex olduğunu, bunun ismi yok. Ben demiş ama ismi belli değil. Bir tane bebek kardeşim var. Onun adı Sara. O da görünüyor. Yukarı bakalım. Annem Claire, babam David, Büyük babam Peter ve büyük annem de Susan şeklinde bize isimler verilmiş. Şimdi yan tarafa bakıyorum. Father kim arkadaşlar? Father. Görüyorsunuz baba kimdi? David. Hemen yazalım şuraya. David. Peki mother kimdi? Tabii bize bu Claire diye verilmiş. Onu da bulalım. Baby sister. Yani bebek, kız bebek. O da annemin kucağında. Baby sister'ın altını Sara diye aşağı yazmıştık biraz önce. Hatırlayın. Oraya da bir Sara yazalım. İsimlerini buluyoruz şu anda. Grandmother. Büyük annemiz kimdi? Susan. O da aile ağacında yerini almış. Oraya da Susan yazalım. Brother. Benim erkek kardeşim kimdi? Tabii ki bu çocuk. Onun adı neydi? Hemen bakalım. Alex. Alex'i de buraya yazıyoruz. Ve grandfather. Benim büyük babam kimdi? Tabii Peter. Peter'ı da buraya yazdık mı? Aile üyelerinde annem, babam, kardeşim, büyük annem, büyük babamın kim olduğu açıkça ortaya çıkmış oldu. Evet, geliyoruz. Artık ünite bu kadar arkadaşlar. Özellikle aile üyeleri, this ve that is arasındaki farkı anlattım. Ve şimdi de sizin için mini bir quiz hazırladım. Bu ünitenin şöyle bir genel tekrarı, ona da hızlıca bakalım sıkılmadan. Peki görsele göre cümle nasıl tamamlanmalıdır? Birinci soruya bakalım. Yanımızdaki kişiyi this is ile anlatıyorduk, hatırlayın. This is my bla bla bla. Arkadaşlar görsele bakın. Yaşlı bir dede var değil mi? Büyük baba var. Dolayısıyla biz bunu nasıl ifade edeceğiz? Hemen bakalım. This is my grandmother olur mu? Grandmother büyük anne ama buradaki erkek resmi olmadı. Grandfather olabilir mi? Olabilir. Father olabilir mi? Babadan çok bu büyük babaya benzediği için cevabın B seçeneği olduğu açıkça belli arkadaşlar. Geliyorum ikinci soruya. Who is she diye sorulmuş. Bir bayan soruluyor. Aşağıdaki sorunun cevabı hangisidir? Arkadaşlar is she diye sorduğumuz zaman she is diye cevap vermemiz gerektiğini unutmayın demiştik. She is my grandmother. Bahsettiğim kişinin bir bayan olması gerekiyor. Dolayısıyla bu burada erkek zaten olmaz. Yes I can diye bir saçma bir cevap zaten olmaz. Bu ikisi gitti. Cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Who is she? She is my grandmother ikilisi tam cevabı vermiş oldu. Diğerine bakalım. Aşağıdaki sorunun cevabı hangisi olamaz? Olamaz. Dikkat edin. Who is he? Bakın burada dikkat edin, bir erkekten bahsediyor. Erkeğin kim olduğunu soruyor. Hangisi olamaz? Verilecek cevaplarda erkek olmalı. Bir bayan olamaz değil mi? He is my brother. Olabilir. O benim erkek kardeşim olabilir. He is my sister.
Olabilir mi? Hem erkekler için o diyorsun hem de arkasından kız diyorsun. Kız kardeşim olmaz. Dolayısıyla burada bir çelişki var. Ama he is my uncle olur. Cevabımız B seçeneği. Bu sorunun cevabı bu olamaz arkadaşlar. Dikkat edelim. Geçelim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi erkek aile üyelerindendir? Dikkat edin, erkek aile üyesi father, erkek aile üyesi. Burada bir sıkıntı var soruda. Hemen düzeltelim. Erkek aile üyelerinden değildir diyelim arkadaşlar. Değildir. Yanıltmayalım çünkü değildir unutulmuş. Erkek aile father bir erkektir. Baba, brother bir erkektir. Erkek kardeş ama sister erkek aile üyelerinden değildir. Soruyu düzeltip cevabını da bulmuş olalım. 4B seçeneği diyoruz. Hemen 5'e bakalım. I love my family. Ne demektir arkadaşlar? I love, I like. Biz bunları daha önceki ünitelerden biliyoruz. Sevdiğimiz, çok çok sevdiğimiz anlamına geliyor. I love, ben çok severim. Neyi? My, benim, family de aileydi. Ben ailemi çok severim gibi bir anlam çıkacak. Bakalım. Ailemi seviyorum. Bu benim ailem. Ailem. Hangisi oldu arkadaşlar? Ailemi seviyorum cevabı A seçeneğinde olduğu gibi olacak. Cevaba bakalım. 6. sorunun cevabı neymiş? Hangi resim yanlış ifade edilmiştir? Bire bakalım, bir tane dede var. İkide bir bayan var, kız var. Üçte bir yaşlı bir bayan var. Birinciye bakalım. He is my grandfather. O benim büyük babam. Olabilir mi? Doğru ifade edilmiş, evet. İkiye bakalım. She is my mother. O benim annem. Olabilir mi? Olabilir. Ama he is my brother. Üçüncü resme bakın. O benim erkek kardeşim diyor. Böyle bir saçmalık olamaz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Sadece dikkat ediyoruz arkadaşlar. Zaten aile üyelerini biliyoruz. Bizde sorulan, bizden istenen ne? Ona bakacağız. Hepsi bu. Gelelim 7. soruya. Yukarıdaki tabloyu tamamlayan ifade hangisidir? Mother, father. Bakın dikkat edin. Birbirinin zıttı olabilir. Bayan erkek olarak düşünün. Anne, baba, kız kardeş, erkek kardeş. Burada teyze, hala varken öbür tarafta da amca, dayı, enişte diyeceğiz. Dolayısıyla ne olacak? Uncle. Cevabımız C seçeneği olacak. Bu da değişik bir soru tipi sizler için hazırladım. Gelelim 8'e. This is my blah blah. Burada bir aile resmi var görüyorsunuz. Bu benim ailem, kuzenim, amcam. Burada tek kişi yok ki kuzen ve amca desek. Dolayısıyla bu benim ailem. A seçeneği doğru cevap olacak. 9'a bakıyoruz. Aşağıdaki resimde aile üyelerinden hangisi yoktur? Sister.
Bakın anne baba, erkek kardeş, kız kardeş. Sister var. Brother var. Bakın bunlar birbirinin sister'ı ve brother'ı ama cousin, kuzenimiz, amcamızın çocuğu yok. Bu bizim çekirdek ailemiz. Dolayısıyla resme göre cevap vereceğiz. Cevabımız C seçeneği olacak. Peki gelelim 10. soruya. Seçeneklerden hangisi amca, dayı demektir? Artık defalarca söyledik. Amca, dayı, enişte anlamına gelen seçenek hangisiydi? Tabii ki uncle. Aunt, hala, teyze, yengeydi. Cousin da zaten kuzenimizdi. Gelelim bir diğer soruya. Burada this is my blah blah. Dikkat edin, yanımızdaki bir kişiden bahsediyoruz demiştik this is için. Bir bayan resmi görüyoruz. Dolayısıyla this is my sister bir bayan. This is my uncle. Bu benim amcam olamaz çünkü bayan. This is my father. Bu benim babam olamaz. Dolayısıyla görsele göre cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Ali ile Ayşe konuşmuşlar. Hemen Ayşe'nin cevabına bakıyorum. He is my uncle. O benim amcam diye cevap vermiş. Biz ne sormalıyız ki? O kim diye sormalıyız. Ayşe de cevabını o benim amcam diye vermeli. Biz birinin kim olduğunu nasıl soruyorduk arkadaşlar? Who kelimesiyle. Çünkü who kim demek. Who şuraya yazdığımız zaman who is he? O kimdir diye soru anlamına gelir. Cevap veren kişi de he is my uncle olarak cevap vermeli. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, son sorumuza bakıyoruz. Bu videonun son sorusu. Resimlerin doğru sıralaması nasıl olmalıdır? Bakıyoruz. Birinci resimde bir erkek var. Dolayısıyla sister gitti. Bu olamaz arkadaşlar. Bu sırayı eledim. İkincisine bakıyorum. Doğru seçeneğe bahsediyorum. Brother. Bakın burada da bir bayan var. Dolayısıyla burada ama father diye kastediliyor. Bu da gitti. Ama birincisi babam, ikincisi sister kız kardeşim, üçüncüsü de erkek olduğuna göre brother erkek kardeşim olabilir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Bu videomuzun da şimdilik sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonraki ünite ve konu anlatım videolarımıza daha kolay ulaşabilmek için lütfen Özel Öğretmen kanalımızı beğenip abone olmayı ve özellikle de arkadaşlarınıza, dostlarınıza, aile üyelerinize bizlerden bahsetmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.